Ha Esnaf. Abla Limon Tayfa e, korku funny moment videosu yaptım. Oğlum kısa değil la bu. Uzun video atıyorsunuz ya. Tamam diğer videoya da bakalım. Valla bunu kesinlikle siz de izlemeliydim o videoyu. O yüzden beklettim. Bozucu bir şey ya. Esnaff Raenn.
Standartımızı söyleyelim o zaman. Ya oğlum ne korkacağız ama.
Ya ne korkacağız abi. Mid, <laughs> mid mouse butona sakın basmayın. Ben basayım mı, deneyeyim mi?
Evet. Dene. Yarraydık. Oh!
Geldi geldi.
Ya abi.
Orada.
Oo.
Fotoğrafını
Bu oyun ne lan?
çekin. Aa! Amına koyayım.
Bir dakika, anti korku bandanamı takayım.
<laughs> Anti, anti korku bandanası ne ya?
Bunların çoğunu kullanmak için sike sike jump scare yemen lazım.
Ya oğlum bir, bir kez jump scare yiyeceksiniz.
sana...
Şimdi hayaleti bulan sana sakso mu çekecekti, görev ne?
Buradan değil.
Buraya siksen girmem. Ha burası dış girişmiş lan.
Arkadaşlar bu evde hayalet falan yok.
How old are you?
Ya üstünde...
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bakın. Gerçekten takım halinde oynamamız lazım.
Oğlum, Kor çok ya.
Bak sikerler. Biz bu oyunu beş dakikada bitiririz ya.
Aynen bu easy'ymiş ya.
Aa geliyor geliyor geliyor. Nerede geliyor?
Ne geliyor?
Dur lan dur amına.
Bunu
Kaç kaç bir dakika dur. O öyle ko kovalamıyor galiba ya. Ananı Geçin öyle.
Önüme geçin, önüme geçin.
Oğlum Bak bu tip oyunlarda iki defa jumpscare yedin mi zaten şey oluyorsun artık ufaktan.
emanet. Bak sen bu tip oyunlarda.
Lan iki defa korkuyorsun, Artık böyle tepki vermiyorsun yani.
Bunlar çok eski galiba.
Bu oyunlar böyle oyunlar. Sinek oyunlar bunlar.
Acı korkuttu.
Allah!
Etrafımda arkadaşlık uygulaması kullanan ve e, emeğin karşılığındaki aldığı maaşı hiç tanımadığı sözde kızlara gönderen tanıdığım kişiler var. Bu beni çok sinirliyor. Çok fazla abi yani. İnternet tehlikeli arkadaşlar. Corpse Angel'im sekizinci ayımız kutlu olsun. Anlacığım ikinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Dikkat edin. İnternet sıkıntılı abi. Bak ne diyor? Yapay zeka ile görüntü vardır agam vardır. İnanmayın ya.
Şimdi oradan geliyor.
Are you here? We are, we are friendly man. Don't touch me please.
Abi geliyor! Allah'ım aç kapıyı, aç kapıyı.
Gitti!
Yapma! Yapma! Abi bir şey diyeceğim, gidelim bak volta volta oynayalım sikerim ben.
Ne oldu
Aa!
Aa! Aa! Ananı sikeyim. Sola dön sola.
Amına koyayım. Öyle bir zaman mı var ya?
Benim benim.
Chat'te biri çok mantıklı bir şey söyledi.
Ananı sikerim.
Ne oldu lan? <laughs> Korkuttun mu lan?
Ben kadın mıyım? Memelerime bak.
Babali. Memelerine bak çabuk.
Oo sallanıyor lan.
Hareketleri ne değil?
Ya bu göt nedir babacım?
O göt bir tek sana güzel değilmiş kardeşim.
Giriyorum. Giriyorum önden.
Ananı sikeyim bu geldi ama bu ya.
Ha. Sağ klikle Night Vision moduna geçiyorsun. Öyle bir bakıyorsun etrafa.
Ananı sikeyim.
Aa, öttü.
Çok korktum lan.
Anahtar bende abi.
E nasıl alacağım onu ben?
Aa, attım yere attı. Yere attım yere attım bak.
Aa, Oğlum niye söylemiyorsun?
Ananı sikerim.
Buradaymış amına koyayım.
Sen öyle değil misin oğlum zaten? Durun şimdi tamam. Ben ortadan... Ananı sikeyim bir şey oldu.
Tabii canım neler neler yapılır.
Oğlum bana parmak attı amına koyayım.
Burada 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 burada.
Ora ne amına kodum?
Oğlum
Ben bir daha bir yere önden gitmem. Geç oğlum geç amına koyayım. Geç geç. Ben
Ananı sikerim.
Oğlum, oğlum bak belim sakat götten kasmak istemiyorum ya. Amına koyayım o kapıyı kapat. Ben alıştım artık korkmuyorum ya.
Ben de ben de.
Ananı sikeyim. Oh. Tamam yok bir şey yok hallettik.
Ne yaptın? Aa ben de
Ananı sikeyim teyze geldi. Çık
Kalkma kalkma.
Bu görevi sen yapıyorsun.
Hadi bırak.
Gözlerini de belertiyor ya.
Bırak, İçeri gir. İçeri gir.
Jumpscare mi yemem lazım?
<laughs> Hayır hayır jumpscare yok.
Hayır jumpscare mi yemem lazım?
Girmeyin siz.
Hadi oğlum yapabilirsin bak bugün bütün... Hadi bir, iki, üç fırla. Geldi karşıda uyuma. Helal lan. Helal.
Şuraya.
Tukan abi in. Tukan abi in. Abi bak hepimiz sen yesin onu.
Siktir git. Amına korum lan. Göt arası ne kokuyordur ha.
Ay belanı sikeyim gene yaptı yapacağını.
Ne oldu bir şey oldu? Ne oldu lan?
Aha öttü öttü. Motion sensör var. Motion sensör var. Ha bu benmişim.
Oğlum sen geç. Sen geç.
Oğlum bu sen misin ha? Geldik geldik.
Öyle yere bakmak Ne var oğlum?
Bu oyun ne lan?
Amına kodumun çocuğu.
Yiyorsa gel, aa geliyor.
Kardeşim. Tuz tuzluk da kafasına düştü. Tamam ben önden gidiyorum.
Oo. Hadi önden abi.
Hadi bismillah. Tamam burası safe. Şimdi ilk kapıdan baş... Neredesin sen bunu koyayım? Amına koyayım ha. Ayıp değil mi lan?
Hangi oyun lan bu?
Hadi Ahmet sıra sende oğlum. Stajyer.
Gel oğlum. Gel. Ha, sikerim. Tutsun orayı.
Götten yemiş gibi çıktı amına koyayım toparlayalım.
Oğlum sen oldu amına koyayım.
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Yanar'cığım on sekizinci ayımız kutlu olsun, hoş geldin.
Geldim geldim.
Ablacığım kutlu olsun.
Neredesin? Ha, gel gel.
Bana tecavüz etti.
Ghost Bilmiyorum ki.
Dinleyin herifi.
Fear terapi ha.
Yarrak okumaya fırsat bırakmıyor.
Hayır arkada ben varım.
Horluyor. Horluyor, sen mi horluyorsun arkamda?
Aa! Oğlum bir şey oluyor.
Aa, harbi arkamızdaymış amına koyayım. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Bir şey yok. Aa, ne oluyor?
Mert gözümün
Nerede ya?
Orospu çocuğu.
Disturb gösteriyordum ben.
Nasıl odaklanmışım ha?
Burada geyik var.
Backrooms değil ya.
Şurada üstte görmüşsün sen.
Buranı yukarıda yukarıda gördün sen Kur'an'ı ya.
Diyeyim amını.
Ya ananı sikerim böyle
Lan ben niye korktum?
İncil. İncil İncil.
Dur bir birbirimizi bulalım. Amına koyayım. Götümü kastım ya.
Tukan abi sen neredesin?
Önlü.
Merhabalar.
Bana bakıyor. Ananı sikeyim, gördü beni. Aa!
Burcu abi bu iyi paspas çeker, dile bak.
Ya aga bu yazılım ya.
Ulan ya.
Kendimize gelelim. Şunlardan korkacaksak.
Ananı Gelemiyorum. Aa! Amına koyayım Kordi.
Sola doğru dön, sola doğru dön hemen. Sola dön. Sola dön, sola.
Evet evet ortaya karışık olmuş ama çok eski videolar.
Sen yakalandın mı? Yoksa bayıldın mı amına koyayım? Kordi ölmedin, devam et. Kalk, ölmedin, ben öleceğim şimdi.
Lan siz neredesiniz? Ananı sikeyim.
Ya oğlum oyna ya.
Ya ben Kordi'nin V R'da korku oyunu oynamasını o kadar fazla istiyorum ki. Beckham abicim elli kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesine bereket. Tek amacımız pislik. Düşünsenize V R'da Kordi ya.
Gel kapının önüne koş.
Ben sikerim evden çıkıyorum. Amına koyarım evden çıkıyorum.
Kapının önüne gelin.
Koş koş koş.
Hayır ya.
Bizimkileri bir kaybettim bu. Aa!
Tipe bak lan gerizekalı.
Saça bak ya amına
Abla sen neden yoksun bu tarz oyunlarda genelde? Ne bileyim varım işte bazılarında.
koyayım. Samara'ya mı özendin lan? Vallahi kafayı ananı sikeyim. Seni yerim kız. Akrep burcu musun sen? Ya şu bağıran var. Şunu bir görmek istiyorum ya. Nerede? Ananı sikeyim orospu.
Amına kodumun karısı yumruk bir koyacağım kafasına. Aldı beni yine ya. Arkamda, arkamda, arkamda. Ananı sikeyim.
Kalkmıyorum.
Amına kodumun karısı orospu çocuğu.
Et, et, et.
Nasıl oslu değilsin?
Beni bir yere götürdü.
Aa, amına kodumunun. Çok güzel.
Üst kata çık
Açtım bu işi oğlum. Açtım bu işi ya. Sağdan sağdan. Dışarı niye çıkıyorsun?
<laughs> Mikinas'cığım on altıncı ayımız kutlu olsun.
Ya ver
Allah.
Adam götünü sıka sıka yürüyormuş. Ben de sandım ki cesaretlendi ama koyayım, kaçtı sonra.
Buraya girme, buraya girme. Dojlayacağız, dojlayacağız.
Ne ya?
Durdurmuyor. Galatasaray altıncı ayımız kutlu olsun.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Bana gelmiyor kardeşim, hayatlar benden tırsıyor, ne yapayım ya?
Ne tontonmuş Rahmet. Eline sağlık canım.